Sevgili izleyiciler, Diyanet İşleri Başkanlığı LADES oyununun kaybedenin kazanana bir şey vermesi durumunda kumar sayıldığını belirterek oynanmasının da haram olduğunu bildirdi.
Taraflardan bir kimsenin kazanıp diğerinin kaybetmesi esasına dayalı bütün şans oyunları kumar kapsamında değerlendirilip haram kılınmıştır. Zira bir taraf karşılıksız olarak kaybederken diğer taraf da hak etmeden kazanıyor. Bu özellikleri taşıyan LADES oyununu da bir tür kumar niteliğindedir diye Diyanet İşleri Başkanlığı LADES oyununun haram olduğunu duyurdu. Denizli İl Müftüsü Veysel Çakı, LADES oyununun haram olduğunun bildirilmesi üzerine bir açıklamada bulundu.
Şimdi İslam dini fert ve topluma faydası olan faydalı şeyleri caiz görmüş, izin vermiş ama kişiye ve topluma zararlı olan şeyleri haram kılmıştır. İslam'ın istediği davranış modellerinden biri de Müslümanın rızkını temin ettiği yollar, çoluk çocuğunu geçindirdiği kazanç vasıtaları da helal olmalı, helal yollardan kazanmış olmalı. Kur'an-ı Kerim'de temiz ve helal olanlarından yiyin buyuruyor. Temiz olacak ve helal olacak. Bir kişinin taraflardan birinin zarara uğratılması sonucu elde edilecek olan her türlü şans oyunları haramdır. Ama eğer bir müsabaka, o müsabakada bulunanlar değil de bir üçüncü şahıs bir ödül koyuyor. Diyor ki güreşte hanginiz yenerseniz ben size şunu vereceğim. Bu bir yarışmadır. Bilgi yarışması olabilir. O tarafların bir zararı söz konusu değil. Bu caizdir ama tarafın birinin zararı varsa, biri kaybediyor ve biri kazanıyorsa bu haramdır. Başkanlığımızın bu konudaki fetvalarına, görüşlerine insanımızın itibar etmesini diliyoruz. Kazancımızın helal olması bizim için çok önemlidir. Bir anne babanın evine haram girmemelidir. Bu konuda duyarlı olmamız gerekir. Bu da dindarlığımızın bir parçasıdır. Biz de başkanlığımızın bu görüşü istikametinde zaten fetva vermek ve fetvaları nakletmek durumundayız. Aynı şekilde biz de bunun haram olduğunu düşünüyoruz.